Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim, ikinci kitabın onuncu dersinin ikinci bölümündeyiz, alıştırmalar kısmında. Burada el-madi denilen mazi şekillerini göreceğiz. Üç cümlede üç fiilin. Bu sol tarafta ise el-mudari'u dediğimiz muzari şekillerini göreceğiz. Bu üç fiilin, aynı fiilin e, üç cümlede. Zehebe Aliyyun ilel medreseti emsi. Zehebe Aliyyun, Ali gitti, ilel medreseti okula, emsi dün. Ali dün okula gitti. Yezhebu Aliyyun ilel medreseti kulle yevmin. Yezhebu Aliyyun, Ali gider, Ali gidiyor. Genel olarak Ali gider. İlel medreseti okula kulle yevmin her gün. Kara'a İsmailul Kur'ane. Kara okudu İsmailu, yani İsmail okudu. Neyi okudu? El Kur'ane, Kur'an'ı okudu. İsmail Kur'an okudu. Yakra'u İsmailu, İsmail okur. İsmail okuyor, genel olarak okur. El Kur'ane, Kur'an'ı ba'de salatil fecri kulle yevmin. Yakra'u İsmailul Kur'ane, İsmail Kur'an okur. Ba'de salatil fecri, sabah namazından sonra, kulle yevmin her gün. Yani İsmail her gün sabah namazından sonra Kur'an okur. Gasale raculu seyyaratahu. Gasale raculu adam yıkadı. Seyyaratahu arabasını, adam arabasını yıkadı. Yagsilur raculu adam yıkar, adam yıkıyor, genel olarak yıkıyor. Seyyaratahu arabasını kulle usbu'in her hafta. Adam her hafta arabasını yıkar veya adam her hafta arabasını yıkıyor. Yezhebu ebi ile suqi kulle sabahin. Yezhebu ebi ile suqi kulle sabahin. Yezhebu ebi, babam gidiyor, babam gider, ile suqi çarşıya, pazara, kulle sabahin her sabah. Babam her sabah çarşıya gider. Yerci'u meta yerci'u ebuke minel mesna'i. Meta yerci'u, yerci'u dönüyor, döner. Meta yerci'u ne zaman dönüyor, ne zaman döner. Ebuke baban, minel mesna'i fabrikadan. Babam, baban fabrikadan ne zaman döner? Baban fabrikadan ne zaman dönüyor? Yeşrabu Ahmedul kahvete ve yeşrabu Yusufu şaye. Yeşrabu Ahmedu, Ahmet içer, Ahmet içiyor, el kahvete kahveyi. Yani Ahmet kahve içer. Ve yeşrabu Yusufu şaye ve Yusuf çay içer. Ahmet kahve içer ve Yusuf çay içer. Veya Ahmet kahve içiyor ve Yusuf çay içiyor.
Ahi yakra'u suhufe ve yesma'ul akhbara minel iza'ati kulle sabahin. Ahi abim veya erkek kardeşim, yakra'u suhufe gazeteleri okur, gazeteleri okuyor. Ve yesma'ul akhbara ve haberleri dinliyor, dinler. Minel izaati radyodan, radyo yayınından kulle sabahin her sabah. Abim yani erkek kardeşim her sabah gazeteleri okur ve radyodan haberleri dinler. Yektubul mudarrisu alas-saburati. Yektubul mudarrisu öğretmen yazar, öğretmen yazıyor. Alas-saburati tahtaya, yazı tahtasına, öğretmen yazı tahtasına yazar veya öğretmen yazı tahtasına yazıyor. Yagsilu Hişamun vecehehu bis-sabuni. Yagsilu Hişamun, Hişam yıkar, Hişam yıkıyor, vecehehu yüzünü, bis-sabuni sabunla. Hişam yüzünü sabunla yıkıyor. Hişam yüzünü sabunla yıkar. Yahrucul mudiru minel medreseti fis-saati thaniyeti. Yahrucul mudiru müdür çıkıyor, müdür çıkar. Minel medreseti okuldan, fis-saati thaniyeti ikinci saatte yani saat ikide. Evet, müdür saat ikide okuldan çıkar. Müdür saat ikide okuldan çıkıyor. yirmi birden otuza kadar olan sayılara tekrar bakalım. Vahidun ve işrune taliben yirmi bir öğrenci. İthnani ve işrune taliben yirmi iki öğrenci. Thelâthetun ve işrune taliben yirmi üç öğrenci. Erbaatun ve işrune taliben yirmi dört öğrenci. Hamsatun ve işrune taliben yirmi beş öğrenci. Sittetun ve işrune taliben yirmi altı öğrenci. Seb'atun ve işrune taliben yirmi yedi öğrenci. Themaniyetun ve işrune taliben yirmi sekiz öğrenci. Tis'atun ve işrune taliben yirmi dokuz öğrenci. Thelâthûne taliben otuz öğrenci. Burada devam etseydik şu şekilde de diyebilirdik. Misal otuz bir öğrenci, vahidun ve işrune yerine ve thelâthûne. Vahidun ve thelâthûne, ithnân ve thelâthûne, thelâthetun ve thelâthûne, arba'atun ve thelâthûne, hamsatun ve thelâthûne, sittetun ve thelâthûne, seb'atun ve thelâthûne, themaniyetun ve thelâthûne, tis'atun ve thelâthûne, erba'ûne, vahidun ve erba'ûne. Bunlar tabii ki kırk, elli, altmış ileride bu sayılar da gelecek. Bu şekilde bu vahidun, ithnani, thelâthetun, arbaatun, hamsatun, sittetun, seb'atun, themaniyetun, tis'atun şeklinde bu e, yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir şeklinde bu e, sistem aynıdır.
Bu sayıları burada tekrar edelim cümleler içerisinde. Fi şehri ayda, yani bir ayda, fi şehri tis'atun ve işrune ev selâthûne yevmen, yirmi dokuz veya otuz gün vardır. Yani bir ayda yirmi dokuz veya otuz gün vardır. Fi şehri tis'atun ve işrune ev selâthûne yevmen. Fi hâzihil hafileti hamsatun ve işrune rakiben. Bu otobüste yirmi beş yolcu vardır. Fi hâzihil hafileti hamsatun ve işrune rakiben. Câ'el yevme İthnâni ve işrûne taliben cediden. Câ'el yevme bugün geldi yirmi iki yeni öğrenci. Bugün yirmi iki yeni öğrenci geldi. Câ'el yevme ithnâni ve işrûne taliben cediden. Fi hâzel kitâbi vâhidun ve işrûne dersen. Fi hâzel kitâbi bu kitapta yirmi bir ders var. Hâzel mel'abu tûluhu ثمانية وعشرون مترا وأرضه أربعة وعشرون مترا. هذا الملعب bu çocuk parkı, bu park, tuluhu uzunluğu yirmi sekiz metre ve genişliği arduhu ve arduhu ve genişliği yirmi dört metre. Hâzel mel'abu tuluhu ثمانية وعشرون مترا ve arduhu أربعة وعشرون مترا. Kem kilometran el mesafetu beynel medineti vel matari. Kem kilometran yani kaç kilometre, el mesafetu mesafe, beynel medineti vel matari şehir ile havaalanı arasındaki mesafe kaç kilometre? Yani e, şehir ile şehir ile havaalanı arasındaki beyne arasındaki mesafe kaç kilometre? Kem kilometran el mesafetu beynel medineti vel matari. El mesafetu beynehuma thelâthetun ve işrûne kilometran. El mesafetu mesafe beynehuma ikisinin arasında, yani ikisinin arasındaki mesafe thelâthetun ve işrûne kilometran yirmi üç kilometre. Hâzâ defteru tuluhu seb'atun ve işrûne santimetran. Hâzâ defteru bu defter tuluhu uzunluğu yirmi yedi santimetre. Hâzâ defteru tuluhu seb'atun ve işrûne santimetran.
Burada mubakkiran ve mutaahhiran ile alakalı cümleler görüyoruz. Mubakkiran bu erken, erkenden erken, mutaahhiran geç manasında, vakit olarak erken ve geç. Zehebtu ilel medresetil yevme mubakkiran. Zehebtu ilel medreseti okula gittim. El yevme bugün, mubakkiran erken. Bugün okula erken gittim. Ve raca'tu ilel beyti mutaahhiran. Ve raca'tu ve döndüm, ilel beyti eve, mutaahhiran geç ve eve geç döndüm. Yani bugün okula erken gittim ve eve geç döndüm. ذهبت الطبيبة اليوم إلى المستشفى مبكرة. ذهبت الطبيبة bayan doktor gitti, el yevme bugün, ilel musteşfe hastaneye, mubakkireten e, erken, erkenden, yani bayan doktor bugün hastaneye erken gitti. Burada neden mubakkiran değil de mubakkiraten? Çünkü bir bayandan bahsediyoruz. Burada zehebet tabibu olsaydı, erkek doktor gitti deseydik, zehebet tabibul yevme ilel musteşfa mubakkiran derdik. Burada dört kelime daha görüyoruz. Daha doğrusu mutaahhiran gördük. Daimen, ahyanen, merraten uhra'yı görüyoruz. Daimen her zaman. Yezhebu ebi ile suqi daimen. Yezhebu ebi babam gider gidiyor, ile suqi çarşıya veya pazara daimen. Babam daima çarşıya gider. Yeşrabu ahil kahvete ahyanen. Yeşrabu içer içiyor, ahi abim erkek kardeşim. El kahvete kahveyi, ahyanen bazen, yani abim bazen kahve içer. Yeşrabu ahil kahvete ahil kahvete ahyanen. Mutaahhiren zaten geç olduğunu e, söyledik az önce. La ezhabu ilel mescidi mutaahhiran. La ezhabu, ezhabu giderim, gidiyorum. La ezhabu gitmem, gitmiyorum. İlel mescidi camiye, mutaahhiren geç, yani camiye, mescide geç gitmiyorum. Qara'tu hâzel kitâbe qabla şehrin thumme qara'tuhu'l yevme merreten uhra. Qara'tu hâzel kitâbe qabla şehrin. Qara'tu okudum, hâzel kitâbe bu kitabı, qabla şehrin bir ay önce. Thumme qara'tuhu sonra qara'tuhu onu okudum, el yevme bugün. Yani sonra onu bugün okudum. Merratan uhra bir kere daha, tekrar bir kere daha manasında. Thumme yakra thumme qara'tuhu'l yevme merratan uhra. Sonra onu bugün bir kere daha okudum. Qara'tu hâzel kitâbe qabla şehrin thumme qara'tuhu'l yevme merratan uhra.
Evet, bu alıştırmalar kısmının da sonuna geldik. Burada ben elden geldiği kadar cümleleri bütün halde veriyorum. Yani buradaki amaç aslında şudur. Bunları, bu cümleleri anlamaya çalışmak. Zaten bu derse kadar gelen kardeşlerimiz inşallah bu dersleri, yani derslerdeki cümleleri anlıyordurlar. Bir de bunları anlarken, yani yavaş yavaş birkaç kere tekrar ederek zihnimizde okuduklarımızı canlandırarak tekrar etmemiz faydalı. Burada misal genelde bu alıştırmalar kısmında boşluklar verilmiş. Oraya işte kelimeler ilave etmemiz gerekir veya burada mazi şekillerini muzari şekle çevirmemiz istenir veya burada işte daimen, ahyanen, mutaahhiren veya merraten uhra şeklinde kelimeler verilmiş. Burada bunlarla cümleler oluşturun şeklinde ifadeler var. Fakat bu biraz insanı yorduğu için ve zorlanıldığında e, öğrenme isteği de azaldığı için ben burada bütün cümle içerisinde bunları veriyorum. Bunları tekrar etmenizi istiyorum. Bu şekilde bu alıştırmaları da inşallah yapacağız. Fazla uzatmadan, yani burada önemli olan bu kaideleri anlamak, gramer detaylarına girmeden gramerin kullanılış şekillerini öğrenmek, cümleleri doğru kullanmak ve okuduklarımızı anlamak. Bir sonraki bölümde inşallah okuma parçamızı işleyeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.